Eren Abluka Sonbahar Kış 5 Uzman Jandarma 3. Kademe Çavuş Durmuş Ali Uzun operasyonu kapsamında Hakkari Yüksekova Dağlıca Buzul Dağları Alandüz Bölgesi Arsan mevkiinde nokta operasyon gerçekleştirildi. Operasyonda yaşanan silahlı çatışmada bir terörist silahıyla birlikte etkisiz hale getirildi. Etkisiz hale getirilen teröristin Hakkari Dağlıca Alandüz sözde Cilo bölge sorumlusu ve terörden arananlar listesinde turuncu kategoride yer alan Alişer İntikam kod adlı Emrah Arpak olduğu tespit edildi. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, terörle mücadele operasyonlarının bölge halkının da desteğiyle inançlı ve kararlı bir şekilde devam ettiği kaydedildi. Bakan Süleyman Soylu da sosyal medyadan operasyona ilişkin paylaşım yaptı. Hakkari Alandüz bölgesinin de teröristlerden tamamen temizlendiğini vurgulayan Soylu, PKK'nın sözde komutanı, turuncu kategorideki terörist, saklandığı mağaraya yapılan operasyonda çıkan çatışmada etkisiz hale getirildi. Kahramanlarımızın eline sağlık, dedi.